Merhabalar, ben Efidancim.com'dan Sabit. Size bu videomuzda saksıya patlıcan tohumu ekimi hakkında bilgi vereceğim. Öncelikle malzemelerimizi tanıtmak istiyorum. Şöyle görmüş olduğunuz gibi elimizde bir adet saksımız var. Saksımızda dikkat etmemiz gereken çok önemli bir husus var. Drenaj kanalı.
Evet.
Elimle göstermiş olduğum drenaj kanallarının mutlaka açık olması gerekiyor.
Evet, su tahliye kanallarının açık olması lazım.
Su tahliye kanallarının açık olması gerekiyor. Aksi takdirde suyu tahliye edemez, saksımız suyu tahliye edemez ve tohumların çürümesine neden olur.
Evet.
Küreğimiz var. Streç filmimiz, suyumuz, kasemiz var. Kasemizde görmüş olduğunuz gibi tohumlarımız ıslatılmış durumda.
Evet.
Toprağımız var. Toprağımız steril bir toprak olmalıdır.
Evet.
Farz edelim ki 10 litrelik bir toprağımız var. Bu toprağımızın %80'i steril bir toprak. Yani ot tohumlarından arındırılmış bir toprak. Geriye kalan %20 kısmı ise perlit ve torf şeklinde olabilir.
Evet. Evet, torfumuz da hemen burada zaten.
Bu şekilde torfumuz burada.
Evet.
Bu şekilde karışım yapabiliriz.
Evet.
Öncelikle tohumlarımızı, evet, şu an patlıcan tohumu ekiyoruz.
Şimdi patlıcan tohumu ekiyoruz değil mi hocam? Evet.
<clears throat> Patlıcan tohumunda ocak açmamız lazım. Tohum ocağı açmamız lazım.
Yani tohum konulan yer.
Yani bazı tohumlarda serpilerek dikildiği gibi patlıcan tohumunda ocaklara dikilmesi gerekir.
Evet. Evet. Ne zaman dikebiliriz patlıcan tohumlarını?
Patlıcan tohumları normalde açık arazide ilkbahar ve sonbahar aylarında tavsiye edilir dikimleri.
Evet.
Ama kapalı ortamlarda, yani ev ortamlarında veya sera gibi ortamlarda yılın 12 ayı dikilebilir.
Evet.
Her mevsim dikebiliriz.
Şimdi hocam burada tohumları suya koydunuz. Onun sebebi nedir acaba?
Şimdi onu anlatalım hocam. Tohumları suya koymamızın sebebi tohumlarımızın daha iyi çatlamasını sağlamak.
Evet.
Suyun içine çekerek kabuklarının yumuşayıp daha iyi çimlenmesini sağlamak.
Evet. Evet. Evet.
Şimdi tohumlarımızı saksıya dikmeden önce birkaç saat önceden tohumlarımızı suya ıslamamız gerekiyor.
Evet.
Şu an gördüğünüz gibi ısladık.
Evet.
Ondan sonra görmüş olduğunuz gibi saksımızın 3'te 2'lik bir kısmını karışımlı toprağımızla dolduruyoruz. Şu şekilde katı maddeler varsa onları, çakıl varsa onları alıyoruz.
Evet. Çakıl varsa onları alıyoruz. Şimdi tohum ocaklarımızı belirleyeceğiz.
Şimdi tohum ocaklarımızı belirliyoruz. Tohum ocaklarında tohum ocağının derinliği 1-1,5 santim olması gerekir. Yani tohum çapının 2-3 katı kadar olması gerekir.
Evet.
Aralarındaki mesafesi 2-3 santimetre olması, evet, 4-5 santim yeterlidir.
Veya 4-5 santim de olabilir. Hı hı. Saksıya ekim olduğu için.
Şu şekilde elimizin yardımıyla şu şekilde,
Evet. Evet. Parmağımızla belirleyebiliriz. Yani bunun için ekstra bir aparat kullanmamıza gerek yok.
hayır,
Ama dilerseniz de şey yapabiliriz yani.
tohum ocaklarımızı,
Kalem yardımıyla da tohum ocaklarını açarız. Şimdi sevgili izleyiciler, biz tohumları yeni attığımız için tohumlar şu an suyun yüzeyinde. Ama aradan 1-2 saat geçtiğinde tohumlar, suyu çeken tohumlar dibe doğru inmeye başlıyor.
evet, görmüş olduğunuz gibi dibe inen tohumlarımız var.
Evet, yavaş yavaş inmeye başlıyor. Şimdi her tohum ocağına ne kadar tohum atıyoruz Sabit Bey?
Şimdi her tohum ocağına 2 ila 3, en az 2 tohum atmamız lazım.
Evet.
Çünkü bunun sebebi hata şansımızı minimum seviyeye düşürmek.
Evet.
Yani ola ki tohumumuzun biri arızalı çıktığı zaman öbürü çimlensin.
Evet.
Yani işimizi bir nevi garantiye almak bu.
Evet.
Şimdi tohumlarımızı tohum ocaklarımıza atabiliriz.
Evet.
Şu şekilde bir çay kaşığı yardımıyla her ocağa ben 3'er tane olmak üzere tohumlarımızı yerleştiriyoruz sayın izleyiciler.
Evet. Şimdi ben de şunu söyleyeyim. Tabii saksıya toprağa koymadan önce saksının yaklaşık olarak hani şu hizasına çakıl taşlarıyla doldurursanız suyun tahliyesi saksı içerisinde daha kolay olacaktır. Bu da artı bir not olsun. Ama illa yapmak zorunda değilsiniz yani.
Evet.
Evet.
Görmüş olduğunuz gibi hocam yaklaştırırsanız tohum ocaklarımıza tohumlarımızı yerleştirmiş bulunuyoruz.
Evet.
Bundan sonraki yapacağımız işlem tohum ocaklarımızı kapatmak.
Evet.
Şu şekilde tohum ocaklarımızı kapatıyoruz. Tohum ocaklarımızı kapattıktan sonra üzerine birkaç santim daha toprak eklememiz gerekir.
Evet. Evet. Tabii her tohumun çimlendirme bilgileri de gönderilen paketlerde mevcut. İlla ki bilgi sahibi olmak istiyorsanız tohumun arkasındaki paketlerindeki tohum paketlerindeki yazıları da inceleyebilirsiniz. Evet.
Şu anda görmüş olduğunuz gibi üzerine birkaç santim daha toprağımızı ektikten sonra
Evet. Şimdi Sabit Hocam şey söyleyeceğim şimdi. Biz tohumu ekmeden önce de toprağın üst kısmını nemlendirebiliriz değil mi?
tabi
Evet. Tohumu ektik. Şimdi üstüne toprak ekledik.
tohum ektik.
Yaklaşık 1 santim.
Şimdi birkaç santim toprak ekledik.
Evet.
Şimdi tekrar toprağımızı nemlendiriyoruz.
Evet.
Buna herhangi bir aparat kullanmamıza gerek yok.
Evet.
Yani evimizdeki şu şekilde su şişesini kapaklarını delerek
Evet.
Şu şekilde tohumlarımızı toprak yüzeyine çıkartmadan
Evet. Toprakta yarık olmayacak şekilde nemlendiriyoruz.
nemlendiriyoruz. Nemlendirme işlemine dikkat etmemiz gerekiyor çünkü toprak kuru kalırsa toprağın yarılmasına sebep olabilir.
Evet.
Bu da tohumlarımızın hava alarak çimlenmesini engeller.
Evet. Evet. Evet.
Şimdi dikim işlemimiz bu şekilde sona eriyor mu? Hayır, ermiyor.
Evet.
Şimdi streç filmimizi kullanıyoruz.
Evet.
Biz bu aşamadan sonra streç filmimizi kullanmamızın amacı sera etkisi yaratmak.
Evet. Streç filmi üstüne çekiyoruz değil mi?
Evet.
Yani buradaki amaç toprağın sıcaklığını, nemini belli bir seviyede tutmak. Yani toprak sıcaklığı 15-20 santigrat arasında olması gerekiyor. Streç film. Ben tutayım hocam, sana yardımcı olayım.
Şu şekilde görmüş olduğunuz gibi.
Gergin bir şekilde streç filmimiz. Ben şurayı tutayım Sabit hocam. Sen oradan çek. Evet. Evet. Yanlardan da çekelim.
Şu şekilde.
Evet. Peki daha sonra bunu nerelerde muhafaza ediyoruz? Bu şekilde kalıyor mu yoksa?
Hayır, bu şekilde kalmıyor tabii ki. Bunu kapattıktan sonra tabii birkaç güne arayla nemlendirmemiz gerekir.
Evet, toprağın üstünü nemlendirmemiz gerekiyor.
Toprağın nemini kontrol etmemiz gerekir. Nemlendirmemiz gerekir. Ayrıca ekmiş olduğumuz tohumlarımızdaki saksıyı gölge alanlarda muhafaza etmemiz gerekir.
Yani ışıktan korumamız gerekiyor.
Işıktan korumamız gerekiyor. Aksi takdirde
Peki ışıktan koruyamazsak ne yapalım Sabit hocam?
ışıktan koruyamadığımız zamanlarda herhangi bir gazete kağıdıyla ve benzeri bir kağıt yardımıyla üzerine kapatarak ışıklardan koruyabiliriz.
Evet. Evet. Evet.
Bu şekilde patlıcan tohumumuzu saksımıza ekmiş bulunuyoruz.
Tahmini çimlenme. Peki.
Tahmini çimlenme süresi 15 ila 20 gün civarıdır.
Evet. Daha sonra fidelerimiz oluşacak.
Daha sonra fidelerimiz oluşur.
Evet.
Ondan sonra şaşırtma dediğimiz işlem var zaten.
Evet.
Patlıcan tohumumuzu bu şekilde saksıya ekebiliriz.
Evet.
Benim size konu hakkında söyleyeceklerim bu kadar. Efidancım.com üzerinden fide, fidan ve tohum siparişlerinizi verebilirsiniz.
Evet.
Ayrıca 100 TL üzeri kargo bedava uygulaması yapılmaktadır.